Bu arada Yunus arkamda mı olacak? Tam ha, merhaba. Yunus merhaba. Devasa bir Yunus görüyoruz.
İyi yayınlar.
Merhaba. Birazdan Amerika'daki yankıları falan konuşacağız. Orada bir bayram havası, bir sevinç, bir vardır mutlaka. Var mı Yunus?
Yunus.
Yani açıklamalardan ben Beyaz Saray, Pentagon ve Dışişleri Bakanlığı ile görüştüm. Böyle çok da bir bayram havası hani Türkiye çok da övülmedi. Ben daha çok F-16'ya yüklendim bir de. Oradan bir cevap almaya çalıştım.
Hayır ama ilk
Hala kongreye top atılıyor biraz. Onu konuşacağız sanırım.
etapta teşekkürler Türkiye, harika bir karar falan diye şeyleri var ya, resmi açıklamalara, ilk yankılar.
Blinken'ın tweet'i o tondaydı. Onun dışında memnuniyetle karşılıyoruz dediler. Yani öyle çok da hani düğün bayram havası olmadı. Ama Blinken'ın tweetinde applaud fiili, yani büyük takdirle karşılamak, alkışlamak, alkışla takdir etmek gibi bir anlamı var tabii.
Açık vermek.
Tamam, konuşacağız Yunus. Şimdi Abdülkadir Selvi.
Amerikan Büyükelçiliği de ilk açıklamayı Amerikan Büyükelçiliği yaptı. Teşekkür etti. Yani onay meclisten geçtikten hemen sonra.
Evet.
Peki Abdülkadir Bey niye Amerikan teşekkür ediyor da İsveç etmiyor?
Ha? İsveç de teşekkür etti ama büyük patron Amerika.
Onlar abi çiçek çikolatayla gelecek.
<laughs>
Ha?
Çiçek çikolatayla gelecekler.
Ha, oradan başka bir şey söylemek istiyorum. Demek ki bu Amerika için önemli. İsveç için önemli değil yani.
Tabii Biden için.
Yok ama
Biden.
O demin
İsveç'te şey yaptı.
Tabii.
Tabii tabii.
Öyle diyor.
Schulz, Alman Başbakanı açıklama yaptı.
Sen dedin ki ben bir şey söyleyeceğim.
Ha, bir şey söyleyeceğim.
Neydi?
O da şu. Yani şimdi evet Melik söyledi. Biz NATO'nun genişlemesini destekledik ama
Çok pardon, bir şey söyleyeceğim. Şimdi bugün Ankara önemli bir konuk ağırlıyor. Reisi, İran Cumhurbaşkanı birkaç kez. Ha, Cumhurbaşkanı konuşuyor.
Ha, basın toplantısı.
Türkiye-İran İş Forumu konuşması.
Değerli misafirler,
Dinleyelim. İran Cumhurbaşkanı Reisi Ankara'da Türk-İran İş Forumu'nun toplantısı yapıldı. O toplantı önce Reisi konuştu, ardından da Cumhurbaşkanı Erdoğan konuştu. İki ülke arasındaki ticari ilişkilerin geliştirilmesi gerektiğini vurguladı Cumhurbaşkanı Erdoğan. Ayrıca bir kez daha Gazze sorununa değindi. Bir daha söyle. Görelim ya, bir el sıkışmayı falan bir görsek iyi olur, evet. Salonu göreyim.
Yani birkaç kez ertelendi bu gezi biliyorsunuz. Bir tanesi terör saldırısı nedeniyle oldu ertelemenin bir tanesi. Ve sonunda gerçekleşmiş oldu. İran Cumhurbaşkanı Reisi Türkiye'de görüşmelerini yaptı. Ayrılıyor herhalde. Bugün mü ayrılıyor, yarın mı ayrılacak?
Yok, yani başka programı görünmüyor.
Başka program görünmüyor. Peki. Abdülkadir Selvi'de kalmıştık. Bir şey söyleyecekti. Tam bu devreye girdi bu canlı yayın.
Doğru. Şöyle Ahmet Bey, yani zaten konu büyük ölçüde anlaşıldı. Sadece şu var. Evet, biz NATO'nun genişlemesine özellikle Doğu blokunun dağılmasından sonra destek verdik ama Finlandiya ve İsveç gündeme gelince bir durun orada dedik. Niye? Çünkü onlarla bizim bazı sorunlarımız var. Bu iki ülke Türkiye'ye silah ambargosu uyguluyordu. Bir de bu ülkeyi gerekçe göstererek Avrupa Birliği'nde 6 ülke gizli silah ambargosu uyguluyordu. Dedi ki önce bir Türkiye'nin menfaatleri. Ve Finlandiya ile İsveç'te biliyorsunuz bir üçlü mekanizma oluşturuldu. Finlandiya silah ambargosunu kaldırdı. Bizim açımızdan önemliydi. Ardından da bizim orada terörle mücadele yasasında düzenlemeler yaptı. Dedi ki tamam. Finlandiya ev ödevini yaptı. İsveç'e gelince İsveç, Kur'an-ı Kerim'in yakılması, Cumhurbaşkanı'na yönelik eylemler, terörle mücadele yasasında kendi iç politik dinamikleri nedeniyle gecikme oldu. Netice itibariyle bir, İsveç'te Türkiye'ye yönelik silah ambargosunu kaldırdı. Özellikle bizim zırhlı araçlarda İsveç çeliği nedeniyle bu konuda ihtiyacımız var. Kaldırdı. Başka konularda da kaldırdı. İkincisi, yasasında, terörle mücadele yasasında ciddi değişiklik yaptı. Orada terör örgütüne üyelik bir terör suçu haline getirdi. Orada PKK'nın 40 yıldır devam eden bir ilişkisi var. Bir kısmı İsveç vatandaşı olmuş. Parlamentoda varlar. FETÖ'nün yayın organları orada. Bir takım tedbirler alındı. Şimdi bir savcımız yine devrede olacak ve bu süreç devam edecek. Yani o bitmiş değil. Ambargo kaldırıldı. Bir de tabii şu oldu. İsveç, Türkiye'nin Avrupa Birliği ile ilgili sürecine destekleme kararı aldı. Bu da önemliydi. Yani yapmasak ne olurdu? Türkiye ne kazanırdı? Yaptık. Türkiye ne kaybetti sorularına serin kanlı bir şekilde sormak lazım. Türkiye burada Amerika'nın, Biden'ın istekleri değil, Türkiye'nin menfaatlerini ön plana çıkararak böyle bir karar aldı. Tabii ki bizim için, yani komutan daha iyi biliyor, F-16'ların alınması ve modernizasyonu konusu da yine bu İsveç şartına Biden tarafından bağlanmıştı.
Onu konuşacağız. Onu konuşacağız. Ben Eray Bey'i rica edeyim. Şunu soracağım. Yani tamam, İsveç NATO'ya katıldı.
Yani ne olacak? Yani şimdi harita üzerinden bize bir anlatır mısınız? Ne önemi var İsveç'in NATO'ya katılmasının anlamı, önemi nedir? Niye bu konuda bu kadar direttiler, bu kadar istediler? Böyle Biden bunu böyle bir çok önemli bir konu haline getirdi. Yani ne işe yarayacak? Bize anlatır mısınız? İsveç'i niye bu kadar böyle bir NATO'nun bekası meselesi haline getirdiler? Neden?
Bekası da ondan.
Neden?
Evet. Onu açıklayacağım ama şu yazılar haritayı kapladığı için anlatamayabilirim. Eğer varsa şu şey bir harita olabilir mi acaba? Onur yapabilir mi acaba? Ya da var mı elinde? Yani şu yazıların olmadığı bir harita olursa daha iyi anlatabilirim.
Yani Avrupa'nın doğusunu gösteren.
Hemen yapabilir misiniz?
Avrupa'nın doğusunu. Var mı ellerinde? Yoksa buradan anlatayım.
Bakıyorlar.
Tamam efendim.
Siz başlayın.
Yani şöyle, tamam başlayalım.
Şimdi yani tekrar soruyorum.
Var var zaten var.
İsveç NATO'ya üye olmalı diye tutturdular da tutturdular. Neden?
Evet. Avrupa'nın güvenliği açısından İsveç'in NATO'ya alınması ancak çok önemli. Çünkü İsveç'in NATO'ya alınmasıyla ancak Avrupa'da savunma açısından teşekkür ederim. Ah sağ olun, sağ olun. Bu yeterli. Finlandiya evet burada 1300 kilometre şu sınır hattı. Efendim şimdi şöyle, daha önceki harp tecrübeleri, İkinci Dünya Savaşı özellikle harp tecrübeleri, Finlandiya'nın dar bir şeritteki yüz ölçümü, dikkat edin dar bir şeritte ama uzun 1300 kilometre Rusya ile olan sınır hattına bakarsanız 1300 kilometre ve dar bir şerittir.
Rusya'yla.
Zaten şurası Finlandiya Körfezi'dir. Yani burası zaten Rusya'ya açıktır. St. Petersburg burada, gemiler burada. Dolayısıyla bu anlamda Kaliningrad'da, evet, Kaliningrad'da şurada. Zaten Rusya çok önemli iki girmeyi burada sağlamış vaziyette. Dolayısıyla Finlandiya'yı tek başına NATO'ya alınması savunma harekatı açısından derinlik sağlayamadığı için yeterli olmuyor.
Rusya'ya karşı.
İsveç'e ihtiyaç var, öyle mi?
İşte burada stratejik derinliği sağlayabilmek için İsveç'e ihtiyaç var. Neden? Bir, İkinci Dünya Harbi'nde görülmüştür ki bu dar şerit, biraz simetrisi de bozulmuş bunun ama bu dar şerit çok Ruslar tarafından Finlandiya aslında çok kahramanca savunmuştur. Motti taktiği denen gerilla taktikleri uygulamışlardır ama sonuçta Rus ordusu burayı delip geçmiştir. Yani bu dar şeridi tutamamışlardır. Dar şerit derinlik sağlamıyor çünkü. Şöyle savunma derinliğine kuşaklar halinde gerçekleştirir. Bunun için yeterli alan yok burada Ahmet Bey. İkincisi şu Kaliningrad bölgesinde Rusların şeyi var.
Nükleer füzeleri var. Ve burada yine hem burada hem de şu alandaki St. Petersburg'daki deniz üslerinde bulunan Rusların gemilerinin üzerindeki uzun menzilli füzeler Arktik bölgede, özellikle Arktik kuzeydeki limanlar için yeterli menzil dışında kalıyor. Yani vuramıyor Ruslar. O yüzden Finlandiya ile birlikte askeri açıdan İsveç'in NATO'ya alınması Avrupa'nın Rusya'ya karşı savunmada stratejik derinliğinin sağlanması açısından son derece önemli.
O zaman bu tamamen böyle bir savaş stratejisi açısından
Kesinlikle.
Kesinlikle.
Ya ben askeri açıdan aynen bu şekilde hani olayın askeri stratejideki yeri ve önemi budur efendim.
bakıyorlar yani. Onur, Eray Bey anlattıkça haritayı geliştiriyorsun bakıyorum.
<laughs> Evet, adım adım geliyor Onur'dan da.
Yani çok iyi anladım. Yani Amerikalılar, NATO, Avrupa eğer Ruslar bir saldırı yaparlarsa bizim direnç noktalarımız oluşmalı mantığıyla mı hareket ederek İsveç İsveç diye tutturdular?
Şimdi bu savunma açısından, yani savunma açısından İsveç olmadan Avrupa'nın savunması kadük kalır, yeterli olmaz. Ne olur? Ne olur? Onu da size söyleyeyim. Yine harp tarihi tecrübeleri. Onur niye yazmıyorsun buraya Almanya diye? Almanya ve Fransa. Şurası da Belarus, Rusya, Almanya hattından hep Avrupa'ya giriş olmuştur. Ya Almanlar Rusya'ya mesela Belarus üzerinden taarruz etmişlerdir. Polonya üzerinden taarruz etmişlerdir.
Polonya'nın yanı yani.
Aynı şekilde yani bu giriş taarruzu hareket geri karşı taarruz yollarını da şey yapmıştır. Ama burada Finlandiya'da olursa eğer bu olası bir cephe taarruzunda derinlik sağlanıp kuzeyden emniyet sağlanabileceği için, yani Ruslar buradan bu stratejik derinlik nedeniyle taarruzları duracağı için buradaki, şimdi Avrupa'dan bahsediyoruz ya Ahmet Bey, ters gelebilir.
Durdurulacak.
Hani bir tarafta savunma, bir tarafta taarruz da yapılabilir stratejik seviyede. Burada muhtemelen bir savunma yapılırken burada Avrupa güçleri Amerika ile birlikte desteklenirse Rusya taarruz da edebilir.
Peki bir şey soracağım.
Yani taarruz imkanı da verir.
Bir şey soracağım ya. Böyle bir savaş mı bekleniyor ya?
İsveç'in NATO'ya girmesi.
Rusya saldıracak, işte bilmem Avrupa direnecek falan.
Ben söyleyecektim. Müsaade eder misin?
Ben bir cümle şey yapayım abi, müsaade şöyle.
Söylediğini söyleyeyim. Buyur komutanım. Peki.
Ya tabii şimdi
Bu arada o Polonya'nın yanı Almanya.
evet. Polonya'nın yanı, evet. Şurası.
Heh.
Şurası. Yani Polonya, Belarus, Almanya hattı.
Evet, evet. Evet, evet.
Şurası. Şimdi şöyle bir şey var. Siz mesela işinizi yapıyorsunuz. Her gün bir toplantı yapıyorsunuz değil mi? Yani ne olmuş, ne bitmiş filan. Bu sizin işiniz. Şimdi göremiyorsunuz ama ya da göremiyoruz. Ya ben görüyorum tabii de içinde olduğum için. Ama mesela askerler ne yapıyorlar? Askerler bunları her gün oynuyorlar. Bunları her gün stratejik ordu komutanları ne yapıyor mesela? Kolordu komutanları ne yapıyor? Genelkurmay ne yapıyor? Ya ülkelerin bunları yapıyorlar işte.
Gelecek perspektifi. Ya bunlar üzerine.
Bunları çalışıyorlar. Yani
Ama bu kadar ciddiye almasalar, çok yaptıkları çalışmayı çok ciddiye alıyor olmalılar ki ille de İsveç derinlik kazanalım, taarruz bilmem ne, savaş.
şimdi şöyle kıymetli Ahmet Bey, hani ciddiye alınıyor. Bunlar çok gizli, NATO gizli, NATO kozmik diye adlandırılan harekat planlarına dönüştürülüyor ve NATO'da saklanıyor. Yani biz bilmiyoruz ama ben hani içinde olduğum için biliyorum. Yani burada hem taarruz açısından İsveç'in çok önemli bir yeri var. Aynı zamanda savunma açısından da önemli yeri var. Yani başta savunmayı anlattım ama İsveç'in NATO'ya üyeliği sadece savunma anlamında değil ama aynı zamanda taarruzi anlamda da çok değerli. Yani bunun artık taarruz mu, savunma mı olacağına NATO karar verecek.
Şimdi söyleyebilir miyim?